Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar. Uzun zamandır Minecraft videosu gelmiyor diyordunuz. Bu da gelsin dedik. Bugün yeni ev yapacağız ve karşımızda Civan Eren yani kardeşim var. Hoş geldin Civan. Ne yapıyorsun? Ne istiyordun?
Et.
Al.
Bir tane lazım. Ben odun mu kırayım, koyun mu keseyim?
Sen hatta ben odunu kırarım. Sen koyun kes yani yatabilmemiz için.
Aa, buldum bir tane.
Tamam. Bugün evi yapamazsak kötü olur. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır YouTube'a YouTube'a video atamıyordum. Ama arkadaşlar şimdi atıyorum. Yani siz de kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi beş tane yaptık.
Ben üç tane koyun buldum.
Tamam, bir yatak tamamsa ikinciyi de tamamlarsın.
Ben domuz falan da keseceğim ha.
Tamam kes. Arkadaşlar eğer bu video on beş like gelirse diğer videomda Nether'a gideceğiz. Ben bir tane koyun buldum. Alırım ben onu.
Tamam.
Koyuncuk merhaba, seni öldürmem gerek. Benim canım azaldı ama barım yavaşladı bana geldi.
Yedi tane et var. Şu koyunu da keseyim.
Sende kaç tane oldu?
Yedi.
Bir tane mi koyun gerek?
Kaç tane var sende?
Bende bir tane var.
Bir, iki tane.
Tamam o zaman. Sen onları bul. Ben yavaştan hemen evin temellerini atacağım. Bugün ilk evimizi yapacağız arkadaşlar.
Neredesin sen?
Ben Hayır, şimdi olmaz.
Baksana bana.
Madene neden inmen gerek?
Ne yapacağım?
Tamam, sen gir. Kendine iki tane odun kır. Yap işte. Biz de yavaştan arkadaşlarla ev yapalım. Şimdi
Şuradaki
üç, dört, beş, altı, yedi. altı, yedi. Bir dakika. bir, dört, beş, altı, sekizmiş arkadaşlar. Pardon. Ben burada koyun var. Altı.
çünkü benim varım yok.
Şöyle iki iki oldu. Kim? Bir tane ye.
Dur.
Ben de şu elmayı yiyeyim.
Elmayı mı? Altın elma yaparım.
Gerek yok, bunu yiyeyim. Çünkü acıktım. Burada iki koyun var. Yataklar tamam.
Ben bir tane yatak yaptım.
Burada bal kabağı da var.
Hmm. Bana da bal kaba sen yap.
Bal kabağı meşalesi mi?
Hı. Dur.
Şunu da bir öldürürsün. Tamam varımız.
Hop.
Bu bal kabağını da alayım mı?
Lan ne vurdu? Kim vuruyor bana?
Ben vurmadım. Bilemiyorum.
Kim vuruyor ha?
Şey, bir tane et var. Yemediğim için.
Kim yaptın mı? Ne?
Burada yatak. Zavallı düştü, aşağı düştü de öldü.
Bak şu fidanları ısıtak. Baksana çok iyi.
Bende yok fidan. Git bul sen. Şimdi Yapar, yapar mıyız evimize? Sen oradaki fazlalıkları kır.
Orada.
Hı hı.
Hı. Birinci yatağımız.
Ben de birazdan kırayım.
Oradan acıktıysan git al.
Daha açtık barım dört herhalde. Beşmiş.
Alsana bir tane.
Şimdi gerekmiyor. İş yapalım iş.
Hmm, odun al.
Olmuyor.
Sen ben odun kırıyorum. Şöyle.
Sen kır o zaman. Ben şuradan bir et yiyeyim. Tamam. Şunu da yiyelim.
Bir şey yaptım gel. Atayım sana.
Kılıç mı?
Hmm.
Dur dur.
Hı.
İki et daha. Bundan sonra domuzcukları şeyle öldürelim.
Bende de iki et var.
Kılıçla.
Bende de iki et.
Burayı neden kazdın?
Buraya iki et at. Orada madenimiz.
Orayı kapattık. Başka maden buluruz.
Zaten orada geçici süreliğine.
Şimdi bizim odun kırmamız gerek. Sen odun kırıyor musun?
Hmm.
Tamam. Ben de yeni yatak yapayım. Da ben şu anda bize yemek yapayım. Akşama yemekte kavurma var. O divan çok güzel maden buldum. Oraya da gideriz.
Sonra orası sonra.
Diğer videoda gidelim oraya da. Arkadaşlar
Oraya yirmi like'dan
Arkadaşlar Civan'ı duydunuz. yirmi like'da madene gireceğiz. on beş like'da Nether'a gideceğiz. Siz hangisini istiyorsanız ona göre like atın. Ben de hayvan bulmaya devam edeyim. Niye? Niye? Gel buraya. Uh. Civan akşam oldu ha. Yarın evin planı.
Odun var. Şu ağacı da kes.
Allah rahmet eylesin. Tamamdır. Hadi gel evimize gel. Evi tamamlayalım.
Geliyor mu? Odun var bende. Hemen o diğer yatağı da yap.
Yapıyorum. Getir odun. Odun getirirsen yaparım.
Crafting vardı.
Odun at bana.
Şunu at bana hemen. Yine yine.
Ne? Al.
Hemen yap, yapıp geliyorum.
Ya.
Çabuk yap lan gel. Koy yatağını. Derileri bana at. Derileri bana atarsın.
Tamam. Ben e evi şey yapayım biraz daha yapayım.
Ben evim kum kazan. Kaç tane yeter dur kum.
Kum altmış dört tane yeter ya. Bir otuz iki tane. Hem ince cam yapacağız ya.
Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam çok çıkıyor. Kendiliğinden çıkıyor. Benim yapacak yapabileceğim bir şey yok. Hemen atlamaya çalışıyorum. Yani sponsor falan zannetmeyin.
Şuradan biraz daha.
Son dört tane. Arkadaşlar biliyorsunuz bu aralar koronavirüsü çıktı. Onun için evde kalın. Zaten bir Haziran'da çıkma yasağı bitecek. Bitecek bugünler arkadaşlar. Civan şeyi koysana. Çekil. Bunun yanması için bir şey koymamız gerek.
Peki koyayım.
Ağaç, ağaç.
Da dur bunlardan koyayım.
Civan bir tarla ekelim de kendimize koyun da şey yapalım.
Biraz bir şey. Bak şu sandık senin. Bak şu yatak var senin.
Tamam, ortaklaşa kullanırız.
Yok yok. Ben, sen git ben şu camları da yaparım.
Tamam, ben o zaman bir tarla ekek.
Sen git.
Çünkü besicilik de yapacağız ya. Şimdilik bu kadar. Bana bir tane şey yapsana.
Ne?
Ee, çapa çapa.
Tamam.
Al şunları da yak.
Hı.
Onu alalım.
Sandığa koydum seni.
Çapa çapa.
Sandığından deri de koydum.
Ne?
Deri.
Abi şimdi.
Ben ay sana şey olsaydı ben.
Arkadaşlar şimdi buraya koyacağım yani. Sonraki zamanlarda düzelteceğim tarlamızı. Hatta onun videosunu da yapacağım. Sonraki videoda tarla, tarla yaparız, her şey. Diğer videomuz biraz fazla olacak. Fazla dakika.
Cam biraz da bana at, ben de atalım.
Cam bitti bende. Cam bitti bende.
Tamam sen şunu.
Bir tane mi?
Ağaçlar neden bitti?
Bir tane ağaç var bende. Kapı yapmadı.
Yap o zaman.
Odunum yok.
Ver bana balta koy sandığıma, ben odun toplayayım. Niye sandığıma? Gelin buraya. Oduncu Ahmet abi geliyor. Açın.
Ne yapacaksın? Kapı. Şimdi iki tane var.
Arkadaşlar bu arada kardeşim Civan'ın kanalını da linkini koyacağım. Onun da onun da çok güzel Brawl Stars, P U B G Mobile Lite öyle güzel videolar atıyor. Yani tavsiye ederim, güzel videolar atıyor. Kardeşim diye demiyorum ama. Domuz gelin buraya. Sizi öldürmem gerekiyor.
Biraz, biraz o camlar ısınsın alırız.
Tamam.
Sen camlara dokunma. Kayıta bak. Yoksa video boşuna gider.
Bakıyorum.
Çekebilirsin yarım saat video çektik. Kayıt almamış. Tamam boş ver.
Tamam. Arkadaşlar zannediyorum yirmi tane odun yeter. Tamam, yirmi odun yeter. Zaten evi yapıp kapatacağız.
Sadece cam çıkar.
Şuradaki elmayı alayım da belki altın yaparız. Evet. Arkadaşlar şimdi inekleri kesiyoruz ama sonraki videolarda videolarımızda inekleri besleyeceğiz. Yanında keseceğiz. Koyunlara şu anda dokunamıyorum. Oo, evi güzel yapmışsın. Şu an. Arkadaşlar biz evimizi yaptık. Siz de bizim gibi Minecraft'ta böyle evler yapabilirsiniz. Mesela böyle arkadaşlar bakın. Hoşça kalın hepinize. Bay bay.